Yeni dersimizden herkese merhabalar. Anlatmak istediğim bugünkü konu haritayı dörde bölmek. Yani bu dörde bölmekten kastım ne? Bu çizgi benim A S C yükselen çizgim. Karşıdaki D S C dediğim kısım alçalan çizgimde, öyle değil mi? Şimdi haritayı şuradan ikiye bir bölüyorum. Evet. A S C'den D S C'ye bir çizgi çektim ve haritayı ikiye böldüm. Aşağıda kalan evlerim bir, iki, üç, dört, beş, altıncı evlerim. Haritanın altta kalan kısmına, şu kalemimi gezdirmiş olduğum altta kalan bu kısma kuzey yarım küre diyorum. Burası benim kuzey yarım kürem. Tamam mıdır? Bu kısım benim kuzey yarım kürem. Haritanın üstte kalan bu kısmı ise benim güney yarım kürem. Yukarıda kalan evler yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, bu bize neyi ifade edecek? Ben buradan ne anlamalıyım dediğimizde bizim on tane kullandığımız gezegen var. Tamam mı? Bu kullandığımız on gezegenin çoğunluğu kuzey yarımküredeyse biz bu kişiler için, bu tarz haritalara sahip kişiler için şunu söyleyeyim. Bu kişi içe dönük, bir takım hayatının konularını, hayatındaki her şeyi kendi içinde yaşayan, dışarıya çok fazla yansıma yapmayan, dışarıya kendini çok fazla göstermeyen bir insan. Belki çok fazla sosyalleşmeyen, belki dışarıda çok fazla bir hayat yaşamayan, belki ailesinden öteye gitmeyen gibi genel bir yorum yapabileceğimiz kısım eğer ki gezegenler kuzey yarımküredeyse. Bu kişinin bu hayatta deneyimlemesi gereken nokta da şu oluyor. Güney yarımküreye gitmek. Eğer gezegenlerin çoğu güney yarımküredeyse şöyle bir yorum yapacağız. Bu kişi dışa dönüktür, şen şakraktır, objektiftir. Mesela kuzey yarımküredekiler subjektif. Ama güney yarımküredekiler objektif kişiler olacak. Daha dışa dönük olacak. Her şeyi dışarıda yaşayan, başkalarıyla paylaşan, kendini çok fazla dışarıdaki ortamlarda gösterebilen açık insanlar olacaklar. Bu yüzden kuzey yarımkürede gezegenleri fazla olan kişilerin dışa dönük insanlar olmayı öğrenmesi lazım. Objektif olmayı öğrenmesi lazım. Sosyalleşmeyi deneyimlemesi lazım. Güney yarımküredeki kişilerin de gezegen yığılımları burada fazla olan kişiler de biraz subjektif olmayı öğrenecek, biraz içe dönmeyi öğrenecek, bir takım konularla ilgili kendilerini daha bireysel olarak hareket etmeye yatkın olmaya çalışacaklar. Bunu öğrenmeleri gerekecek. Peki haritayı dikey olarak ikiye bölelim. Şimdi şu M C dediğim yukarıdaki hattan, bakın yukarıdaki bizim M C'mizdir. Aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum.
Asi'ye doğru uzanan çizgimi çektim. Burası doğu yarım küre, burası batı yarım küre. Doğu yarım kürede hangi evler kaldı? üç, iki, bir, on iki, on bir, on. Batı yarım kürede dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu evler yer alıyormuş. Yani batı yarım küredeki insanlar dediğim gezegenlerinin çoğu batı yarım kürede yer almış kişiler biraz kadersel bir yaklaşıma sahiptir. Hayatı birileriyle deneyimlemem lazım. Bazı kişiler hayatlarında yalnız başına kahve bile içemezler. Onlar için hep yanlarında birileri olmalı. Orada durmalı. Bu burada kalsın. Şimdi doğu yarımküredeki insanlar da fazla asi. Ben hallederim, ben yaparım, ben çözerim, ben bana yeterim. Daha kendi özgür iradeleriyle seçimler yapan taraf. Şimdi batı yarımküre öğrenmesi gerekiyor ki o kahveye çıkılacaksa tek başına da çıkacaksın. O yürüyüşü yapacaksan tek başına da yapacaksın. Bazı kararları sen kendin almalısın. Seçimlerini, tercihlerini kullanmayı bilmelisin. Hayatı çok fazla akışına bırakırken işte ama bunu ben seçmedim ki dediğin yerde bile bir seçim varken seçimlerini daha bilinçli halde tercih etmelisin. Doğu yarımküredeki insanlar da ben bana yeterimi bırakıp yardım almayı, ikili ilişkiler kurabilmeyi öğrenmesi gerekiyor. Yani bu yardımdan kastım ne? Belki birilerine danışmak, belki birilerinden fikir almak, belki bazı tadilat tamirat işlerini ben hallederim, benim kimseye ihtiyacım yok gibi asi davranmak yerine benim için bunu çözebilir misiniz diyebilmek. Çünkü bu temel, basit, en yüzeysel haliyle bahsetmiş olduğum bu yarım kürelerin ilerleyen derslerde sizin için yararı olacak. Astrolojide ilerlemek ister, rektifikasyon yani doğum saati bulmak gibi uzmanlık alanlarına geçtiğinizde, geçmek istediğinizde döneceksiniz, geleceksiniz kuzey, güney, doğu, batı yarım kürelerinden yararlanmaya başlayarak adımlar atacaksınız. En basit gibi görünen kısmın ileride size çok da yararı olacak. O yüzden bu kısımları not alın. Buralara çalışın. Hatta kendiniz ve yakınlarınızın haritalarına bir bakın. Haritalarınızdaki gezegenler nasıl dağılmış? Ama kastettiğim bu on gezegen için konuşuyorum. Bunlar ne? Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Satürn, Jüpiter, Uranüs, Neptün ve Plüto için söylüyorum. Bu on gezegenin dağılımına göre bu yorumlardan bahsediyorum. Burası bu kadar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.